<laughs> Yılbaşı kurabiyesi süslüyorum.
Ve evet, video bitmedi. Bitmedi video.
<laughs> Bitti sandınız değil mi?
Sizi deniyordum ben. Ben sizi deniyordum. Bunu asla yapamayacağım. <laughs> Sadece yazı duracak, ben sonra elimi çarpacağım. Bu kadar gelişmedim. Neyse, yılbaşı özel edition çekmeye karar verdik. Ama biz çektik ya, yaptık kurabiye. Neyse, Ela burada işleniyor. Ben sonra size kurabiyelerimi göstereceğim.
Evet. Çok hijyenik deneyim.
Neyse bu bir şey diyeceğim, çok havalı.
Kolay mı?
Ela'nın özel fabrika çalışmalarından bu.
<laughs>
Bu benim yani benim husband'ım. İnanılmaz bir karakter. Ablamın şaşıran yıldızı.
Çok tatlı.
<laughs> Yine kafası kanayan ekipten biri. Bu da Doblo atletli.
Deniyor.
<laughs> Allah. Kafasındaki ne? Sarı saç mı?
Hayır. <laughs> Bilmiyorum.
Yoksa bu bir kravat mı? <laughs> Bu bir kravat.
Evet, bayağı iyi.
Bu bir kravat, siz anlamıyorsunuz. Ben çocuk olduğum için hayal gücüm hala gelişmekte.
Zaten hep çizgi film karakterlerine bayağı iyi.
Unutmayın ki ben hala iki bin yedili bir bebeğim.
<laughs>
Hatırlatırım bunu. Hep böyle değişik aktiviteleri Ela ile yapıyoruz, fark ettiniz mi?
Zaten doğru, gerçek. Evet, <laughs> bence çok tatlı.
Böyle ters yüze kombinle gitmek.
O çok iyiydi bu arada.
Fotoğraf geldi mi?
Geldi.
Geldi. <laughs>
Geldi. O çok iyiydi bu arada.
Kravat oldu artık belli bu arada, susun.
Bakabilir miyim? Biraz daha belli.
Ya görsen ne sanarsın?
Hayır, etrafına...
Cep telefonu.
<laughs> Hayır, etrafına şöyle şeyler yaparsan anlaşılır belki. <laughs>
Bıktım ya. Hep bana bahane.
Peki benim atkım hakkında daha devamı var, daha devamı.
Bok gibi olmuş.
<laughs>
Ya görümce olsam benle çok iyi olmaz mıydı?
Kanka bence ben kimse kimseyle görümce olmamalıyım.
Düşün.
<laughs>
Benle de.
Çok açık konuşuyorum.
Benle kanka. Bir abin olsa mesela.
Hayır, seninle bir şey olmazdı da ne bileyim.
Mesela bir abin olsa, abinle çıksam laf eder misin?
Hayır, gerçekçi gerçekçi bakamadım, aranızda yaş farkı öyle bir şey olmadı.
Abin olsa abinle çıksam, çünkü Ela'nın abisi var.
<laughs> Abim yok. <laughs> Peki ben senin, sen benim görümcem olsaydın.
Tatlı olurdu lan. Yani kocandan daha çok beni görürdün. Haberin olsun. İyi ki abim yok.
Ama ne bileyim ya.
Beni görmek istemez miydin?
Hayır, akrabalık yani.
Ha beni görmek istemezdi.
Kanka hayır bak mesela.
Ha beni sevmezdi. Ha benle dostluğunu keserdi. Ben bunu o.
<laughs> Hayır.
Tamam Ela'cığım, tamam.
Şey, velisi
Alaka kanka?
Hayır kanka öyle değil. <laughs> Hayır, seni her gün görmek çok iyi olurdu ama <laughs>
Ee? Ee?
ne bileyim ya.
Evet kanka evet. Bence de aynen.
Ne bileyim abimle evlensen bilmiyorum değişik olmaz mı? Ya mesela o zaman da sen benden uzak kalırsan?
Öyle bir şey olmaz, abini postalar. Ya abimiz yok ki, bu nasıl bir problem ya?
Ya işte anladın mı? Başta sorduğun o yüzden cevap veremedim çünkü abim yok.
Mesela ikizinle çıksan. Mesela benim ikizim vardı bu arada.
Ya bunu evet biliyorum öldü ama.
Bunu biliyorsun değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Bizim yalnız öldü ama.
Onunla çıksan hiçbir şey demezdim.
Neyse ki.
Ya canım olsun.
<laughs> Öbür taraftan.
Kanka mesela ikizimden hoşlanıyorsun.
Hı hı.
Onunla yakın olmak için beni kullanır mıydın?
<laughs> Ya sana bu sorular nereden geliyor?
Mesela ben bir nazar boncuğu olsam ve nazar olduğunu hissetsen beni atar mıydın yoksa yanımda tutmaya devam mı ederdin?
<laughs> Ama bu çok şey bir soru oldu bu. Metaforik bir soru oldu bu arada.
Düşün.
Sana nazar değdiren ve kem gözle bakan biriyle küser misin, küsmez misin gibi bir soru bu.
Ama benim. <laughs> Ama benim yani. Olay ben olmam.
Kriterler.
<laughs> Ben.
<laughs> Kanka. Sevgili olsanız ve kavga etseniz mesela.
Hı hı.
Ve birinizden biri haklı olsa ben sen gelip bana onu kötü anlatsan, o gelip bana seni kötü anlatsa.
Kanka bir şey diyeceğim, beni tutacaksın. Geçen ablamla şey konuştuk. Hani ben buradan gidene kadar bir eniştem olur mu? Sizden, Bilge ya da Ela'dan.
Mürüvvetini görür müyüm?
Yani birinizin mürüvvetini görür müyüm diye.
Göremez. <laughs> Göremezsin.
Ablam dedi ki belki Bilge'den görürsün ama Ela'dan göremezsin dedi.
Evet, benden göremezsin gerçekten.
Gerçekten.
Sen söyler miydin? Sen söyler. Söylerdim bence.
Kardeşim aldatıyor mu?
Evet.
Söylemem oğlum.
Evet, ben de söylemem.
Ya benim mesela sen de birini aldatsan ben seni de söylemem.
Ben de. Şey diyormuşum, söylemedim de.
Benim hep şey şaklaban olduğum anılar var bende.
Evet, mesela doğum günü pastamı yakalayıp yemişti eliyle.
Böyle bir anı mı var?
Bunu nasıl hatırlamıyorsun? Snapchat'imde şeyi var hatta onu bulursan.
Gerçekten böyle bir anı mı var? Bu, bunu anlatsana harbi.
Aa,
Bu hangi sene oldu ya?
kanka ben oruç tutuyordum. Hatırladın değil mi?
<laughs>
Naz bana kuzenim doğum günüm olduğu için pasta getiriyor.
Evet.
Ben de oruç tuttuğum için yiyemiyorum. Sonra Ayşegül'le Ömer niyeyse böyle bir Survivor'lık bir şeyler katmak için sıralardan hoplaya zıplaya maymun gibi gelip benim böyle pastamı alıp kaçıyorlardı. Evet.
Güzel anılar, güzel anılar, <laughs> güzel anılar.
Güzel anılardı. <laughs> Güzel anılardı.
Peki şey hatırlıyor musun? on birinci sınıfta başkanlık için Petu'da dağıttığımı.
Ha, evet onun videosu, onun videosu var bende.
Bence çok epik bir. O, o saçma sapan herkeste bir şey var ya.
Ama on birinci sınıftaki sınıf ortamı hakkında ne düşünüyorsun peki?
Hı.
Bunu konuş.
Şey diyeceğim, zamanında güzel geliyordu. Ama sonradan böyle düşününce bana çok da wow gelmedi.
Sıkıcı birazcık da.
Çünkü sınıfta tek erkek falandı. Yok iki. Gökhan'la <laughs> Çeto.
Tibet'i ve şey Gökhan'ı erkekten saymaması beni patlattı yani şu an.
Ben şu an Tibet'le olan bir anımı anlatabilir miyim? Tibet hiç konuşmuyordu. Belki izlerse Tibet bilmiyorum ama izleyeceğini asla düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Ben İstanbul'dayım kanka.
Ha evet biliyorum.
İstanbul'da yürüyorum. Kadıköy'deyim. Bir anda karşıdan biri geliyor. Abi Tibet. Durdum önünde. Merhaba Tibet yaptım. Tibet de merhaba ben gidiyorum de konsere gidiyorum de gitti. İstanbul'da arkadaşını görmüşsün.
Bir ara Tibet sürekli konsere gidiyordu.
Kanka çok garip. Arkadaşını görmüşsün. Tibet'in yaptığı şey şey. Merhaba ben konsere gidiyorum deyip gitti kanka. Ve ben böyle durdum, dedim ki ne oldu şu an?
Tibet bazen öyle. Ben Tibet'i çok seviyordum ama bu arada.
Ben de severdim Tibet'i.
Biz Tibet'te dershanede de aynı sınıftaydık.
Ben birini sevmezdim. Burayı kesmeyeceğim.
Kim o? <laughs> Kız.
Tibet'i sevdiğime göre kimi sevmiyorum.
He, anladım.
Neyse ben çekinmem yok. Ben takipten çıktım onu bu arada.
Nerede? Main'den mi?
Ee, ben herkes main'den çıkıyorum.
Biz de Priv'den.
<clears throat> Sana dedim ya geçen de Özgür'e de çık.
Ya daha doğrusu o beni çıkardı Priv'den.
Primi mi varmış?
Herkesi çıkar. Beni bak kanka beni Sema çıkartmış ve biz hani oturup ka- kahve içtik ya.
Aha.
Kahve içmeden bir gün önce beni şeyden Priv'den çıkartmış. Biz görüştük, bana böyle ben seni çıkarttım ama.
Sema o halde.
<laughs> Sonra altı saat boyunca sohbet ettik Sema'yla ve yani
Başka. Ya Sema ile Ela hiç bir araya gelmeyecek kişiliklerden biri biliyor musun?
hayır bu arada biz kanka on birde biz bayağı yakındık.
Ama da ev öyle. Ya tamam da sonra bir daha yakın oldun mu?
on ikide gitti zaten Sema okuldan.
Tamam Bilge de gitti ama ben Bilge ile hala yakındım.
Ya kısası.
on birinci sınıfta nefret ettiğim bir kişilik daha var.
Evet zaten.
Sen de nefret ediyorsun.
Zaten.
Abi of çok kötü.
İşte birlikte kovduk ya. <laughs>
<laughs> Çok komikti bu arada.
Evet.
Başka böyle ne konuşabilirim o sınıf hakkında? Ben Göktuğ'u uyusa da severdim. Bir karakteri vardı. Mesela o uyandığında manita dedikodularını falan ben dinlemeyi seviyordum şahsen. Hatırlıyor musun? Aleyna oldu. Aleyna lan dedi böyle.
Abi bilmiyorum. Ben konuşmuyordum pek ama biliyorum, hatırlıyorum.
Ben konuşuyordum. Göktuğ uyanıp bana sarıyordu zaten ya.
Hatırlıyorum siz bayağı...
Çeto'yu da severdim.
Ya Çeto zaten. Bugün yanımız onuncu sınıfta.
Çeto, evet. onuncu sınıf benim çok güzeldi onuncu sınıfım.
Onun şaka yapıyorsun.
Benim Arıkanlar falan vardı ya. Yani ben okulda...
Hayır, sınıf olarak değil de onuncu sınıf depresyon era birazcık bence.
Sen de öyle. Benim de öyle aslında ya. İkinci dönem falan.
Evet işte. Sen de bana da öyle demiştin. O yüzden öyle dedim.
Ya öyle ama mesela Arıkanlarla olan eşekliklerim falan onlar güzel. Yani sürekli disipline gitmem falan.
Şekliklerim.
Beni saran şeylerdi okulda.
Sen ama Arıkangil'den dolayı değil. Kendin...
Evet kendim de gittim. Arıkan'la da gittim ben bir kere.
Harbi mi?
Şey su kolisi çaldık diye.
Abi çok değişik, onu hatırlıyorum ya.
Ne olacak canım su kolisi. Özel okulda okuyorsun. Özel okulda okuduğunun şey yapan hiçbir şey yok kanka.
Defne... Evet, Doğa Koleji biraz öyle. Üniversite hayatı biraz sarmıyor ama yani.
Evet evet sarmıyor kanka ya.
Seninki de sarmıyor değil mi?
Evet evet sarmıyor kanka.
Ama başlayacaksın diğer dönem. Nasıl hissediyorsun?
Korkuyorum. Sana bir şey diyeyim mi?
Korkmalısın.
Çok korkuyorum. Ama neden biliyor musun?
Korkmalısın.
İlk günden korkuyorum. Çünkü oradaki herkes birbirini tanıyacak kanka. Ben hiçbir şey tanımayacağım.
Seni tanıdığın kimse yok mu?
Kimse yok.
Oha.
Kimseyi tanımıyorum. Öğretmenleri tanımıyorum.
Hmm, onu bilmiyorum.
Benim şu an öğrenci kartım bile okulda duruyor. Anladın mı?
Normal.
Bak hiçbir şeyim yok.
Benim iki ay sonrası öncesine kadar...
Hani
Ben geçen hafta falan aldım yani ve iki aydır okula gidiyorum. <laughs>
hani şey de yok. Hani üniversite hayatı deyince gözümde canlanan bir şey de yok. O Ege'nin o internet sayfasında kullanmay- kullanamayacağıma eminim. Hani okul başlayacak ve ben sadece ağlayacağım. Diyeceğim ki ilk gün falan şey olacağım. İlk gün bir seni arayıp diyeceğim ki ne giyeceğim ben, ne giyeceğim ben olacağım.
Tatlı bu arada. Zaten sadece ilk gün eğleniyorsun.
Çok kötü.
Sonra bir daha eğlenmiyorsun.
İşte o benim ilk günüm olmayacak, anladın mı? Onların bilmem kaçıncı günü olacak, benim ilk günüm olacak. O sıkıntı. Bir de yani hep şey sınıftaki o kız olacağım.
Aa, ne olacak ya?
Kimse tanımam.
Bir şey söyleyeceğim. Üniversite o kadar bayağı büyük bir yer... Konuşamam. O kadar büyük bir yer ki yani çok da önemli değil.
Tamam o zaman.
Ya ben mesela şu an sınıftaki herkesi tanımıyorum yani. Yeni biri gelse muhtemelen fark etmem. Geçen Defne bizimle derse girdi yani ve kimsenin garipsediğini düşünmüyorum. Kanka bir altı ay sonra falan falcımıza gidelim. Bizim bir falcımız var.
O kadın her şeyi biliyor ama her şeyi bak.
Aslında benimle ilgili şu an kadar hiçbir şey bilmedi bu arada.
Benimle ilgili her şeyi bildi.
Seninle ilgili her şeyi bildi. Ben tahmin edilemez bir insanım.
Sen zaten <laughs> iki bin yirmi beş diyor sana işte, bekliyoruz.
Ama yaz içinde flört yapacaksın dedi. Flört yapmadım.
O senin yapamaman. O senin yapamaman. Yani benim gibi bir kızın yakın arkadaşı ve flört becerinin bu kadar sıfır olması beni çok üzüyor. O durumda tatilde değil miydin sen?
Ya evet de.
Orada kimseyi mi bulmadın? Bana bunu açıkla.
Çoğu yabancıydı.
E ne güzel işte.
<laughs> Bilmiyorum ya. Ne, ne yapmamı istersin? Mesela güneşlenirken gidip direkt Instagram mı isteyeyim?
S. Benim şarjım bitti. O yüzden videonun devamı yok. Ama belki bir gün tekrar lise anılarına devam edebiliriz.
Aynen. <laughs>
Öyle. Kapat videoyu.